Halit Bey, Halit Bey'in ameliyatını yaptığımda Halit Bey sinir bir kağıt gibi ezilmişti. Sağ L beş sinir kökü. Sağ L beş sinir kökü ezik olduğu için bu şekilde sağ taraftaki bası çok fazlaydı ve düşük ayak oluşmuştu. Düşük ayağa hep söylüyorum, erken müdahale edilmesi gerekiyor. Şu an sağdaki sinir basısını kaldırdım. Muhtemelen bir fayda gör-, görebilirsin ama bunu birlikte göreceğiz.
Sanki
Tamam mı?
sanki daha rahat yürüyorum gibi hocam.
Şimdi sana bir soru sorayım. Sağ bacağında şiddetli bir ağrı vardı. Sağ bacağındaki o şiddetli ağrı sana göre nasıl?
Şu anda hiç yok hocam.
He?
Şu anda hiç yok.
Hiç yok. Belki düşük ayağı düzeltemeyebiliriz ama sağdaki şiddetli ağrının kesilmesine büyük umut ediyoruz. Çünkü sağdaki sinir kökü basısını ortadan kaldırdım. Ameliyatın gayet güzel geçti.